Hayır, özel bir tavır tartışılmış bir şey yok ama yani e, kahraman ırkıma bir gül, e, yani biz de mırıldandık ama yani İstiklal Marşı'nı zorla okuyacaksın diye bir şey mi var bilemiyorum yani.
Öyle bir şey yok. Ha, merak ettim. Ha yok. Yani
Bir saygı gösterildi, arkadaşlarımız ayağa kalktılar, İstiklal Marşı'nı ayakta dinlediler. Fakat hani evet, İstiklal Marşı'nın maneviyatını bilmiyor değiliz, kaynağını bilmiyoruz değil, bilmiyor değiliz. Yani Kurtuluş Savaşı'ndan çıkmış bir halkın o zor günlerde duygusunu, maneviyatını ifade eden bir marştır. Ve hepimiz ortak değerimiz olsun istiyoruz marş. Fakat bugün İstiklal Marşı herkes öyle hissetmeyebilir, herkes öyle düşünmeyebilir ama bir ırkçı dayatma olarak da yapılmamalıdır hiç kimseye. Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bir ce- bu celal diyen bir marştır.
bu Celal.
Yani hangi ırktan söz ediyor o? Yıl iki bin on beş. E, şüphesiz Akif bunları yazdığında belki başka duygu düşüncelerle yazmıştı ama e, etnik kimliklerin, ırkın, efendim e, mezhebin, dinin, inancın e, bu kadar hani çoğulcu bir toplumda bir arada yaşamasını savunduğumuz bir dönemde ben hani sorgulayalım, tartışalım demiyorum ama ha, okumayana da sen nasıl okumazsın diye bir linç kampanyası da yapılmaz.
Hayır, böyle bir müşterek tavır mı var? Ben merak ettim.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Çünkü normal olan hani sözlerini beğenmeyebilirsiniz ama neticede bir tavır değil, değil mi?
Yok yok, bir, bir tavır değil. Bir tavır değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin parlamentosunda görev yapan milletvekilleriyiz. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti'nin milletvekilleriyiz.